Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevdiğine oy ver etkinliğiyle birlikte eski öğelerin oyuna dönmesini sağlayabileceğimiz bir anketten bahsedeceğim. Aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Etkinlik kısmına geliyorsunuz. Şu ateş kısmına tıklıyorsunuz. Burada en sevdiğin öğelere oy ver diye bir kısım var. Bu kısmı buradan ulaşıyorsunuz. İncele diyelim. En sevdiğin öğeleri seç. Sınırlı sayıda ve indirimli fiyatlarla oyuna geri dönmelerini sağla diyor. Öncelikle giysi seçenekleri var. Burada işte Teddy Bear seti, Kırmızı Asker seti, Mutant Savaş Beyi seti, Asi Hippi seti, Şık Serseri seti, Tilki Ajan seti, Tarz Samuray seti, Çöl Kahini seti, Yeşil Asker seti, Boyut Kelebeği seti, Çilekeş Zarafet seti, Zehirli Zıbın seti, Arsız Kedi seti, Ejder Şövalye seti, Haydut Kedicik seti, Asil Hükümdar seti, Asil Hükümdar seti, Ejder Şövalye seti ilgimi çekti. Bahçe Perisi seti, Kaptan Mutlu seti, Jelibon Ayıcık seti, Hızlı Tavşan seti, Muhteşem Dansçı, Yüce Moda ikonu, Yaban Gezgini, Fatih Millet, Sevimli Vatoz, Sevimli Mumya. Bak Sevimli Mumya da hoşmuş. Tatlı Köpek Balığı, Tatlı Hayalet, Tilki Kız, Alarm Mumu, Ölümcül Cazibe, Tatlı Kunduz, Kutup Peluşu, ben Betüş'ü okudum. <laughs> Doldurma Külahı, Steampunk Aktar, Burrito seti. Burrito deyince iki tane Bounty, bir tane Snickers, o aklıma geldi. Kurbağa Yağmurluk seti, Orman Şamanı seti, Sushi Rüyası, Plaj Güzeli, Dondurma seti, Kaptan Köpek, Müsrif seti. Müsrif seti de hoş. Acımasız Soytarı, Tuhaf Dalgıç, Disko Kralı. Bu bayağı eski. Yani mesela UC ile seti alıyorduk ama grup kuruyorduk. UC'nin yarısını alıyorduk falan. Bir değişik bir sistemle gelmişti. Kanalda videosu var. Hileci Muhafız, Hileci Köpek, Nebula, Hobi seti, Amansız Şahinci, Gençlik Cesur Subay. Gençlik Cesur Subay setini seçeceğim ben. Bayağı güzel. Ama yani bayağı set arasında da kaldım. Bak beğendiklerimi söyledim. Semavi Kahin, Güzel Lotus, Sarı Asker seti. Giysiden bunu seçtim. Geliştirilmiş silah. Ejder Muhafızı, M16A4 ama hoş. Muhteşem Savaş Groza, Ölümcül Saldırı QBS. QBS Sanhok girersen bulursun. Parlak kenar M16A4. Ama dedim ya şimdi bütün haritalara koyar oyununda artık. Çünkü haritalar özel silah sistemi kalktı. FAMAS bak her yerden çıkıyor. Drop'tan da çıkıyor artık. Gecenin şarkısı Groza, Parlak Güneş QBS. Küçük Midilli M160. Küçük Midilli var bende. Serinletici Uzi. Romantik Anlar Uzi. Asker Ruhu. Gökkuşağı İğnesi. Gökkuşağı İğnesi de var. Gece Çiçeği. Yaldızlı Biçici. Baston Şeker. Nebula Avcısı. Yıldızlı Galaksi. Uhrevi Güzellik. Karla Kaplı Buzdağı. Yükselen Ejderha M Güç. Bu da var diye hatırlıyorum. Kelebek Kadın. Yaldızlı Yeşim ve Kış Kraliçesi M249. Burada biraz kararsız kaldım.
Yani burada hangisini seçeceğime karar veremedim. Ama çoğu kişi otomatik silahları seviyor. Buradan küçük midilliyi seçiyorum. Ama bende olmasına rağmen. Bir de geldik araca. 3 tane seçim hakkımız var. Giysi, silah, araç. Şimdi geldik araca. Koenigsegg, McLaren, Tesla, Lamborghini, Maserati, Warp ve Robust. Şimdi bende Aston Martin, Bugatti var. Onun haricinde yok. Hatırladığım var mı? Bugatti ile Aston Martin var. Ha, Dodge var bir de. Üçü var spor araba olarak. Koenigsegg hoş. McLaren var. Tesla hoş. Hepsi hoş. Yani ben şu Robust'u da çok seviyorum. Lamborghini'yi de. Ama Lamborghini'yi seçiyorum. Siz hangilerinin gelmesini istiyorsunuz? Buradan seçiminizi yapın ve oyuna gönderin. Aynı zamanda yorumlar kısmında da belirtmeyi unutmayın. Gönder dedim. Yanıtınız kaydedildi dedi. Hangi öğe daha çok oy alırsa onlar indirimli bir fiyatlarla oyuna dönecek. Spor arabalarda kararsız kaldım. Hangisi gelirse gelsin. Silahta öyle çok büyük bir seçenek yoktu. M4 deseni koysalardı herkes o M4 desenini seçeceğine emindim. M7'ye verdim. Çünkü onlar hafif makineli kim ne yapsın? Eğer rank kasıyorsan bir otomatik bir yakın alıyorsun işte hafif makinalı. O şekilde oynuyorsun. Onun haricinde böyle keyfi hafif makinalı oynayanı ben pek görmedim. Giyside çok kararsız kaldım. Bayağı beğendiğim eşyalar çıktı karşıma. Şimdi gelelim hesabımda günlüklerini açalım. Popülerlik. Vallahi 10 jetona böyle popülerlik almak bayağı zor. Böyle 5 falan olaydı daha kolay olurdu. Herkesin daha çok popülerlik alması. Gerçi büyük açılım yapanlar bayağı biriktirmiştir popülerlik. Bu çarktan da hiçbir şey çıkartamadım. Az önceki çarktan da. Günün ilkinden güzel şeyler çıkartmayı hedefliyorum ama olmuyor. Bu KFC de her zaman beni kalpten götürüyor. Böyle iyi eşyaların yanında durarak. Ama en son şapkaya tek atmıştım. Bak yine sete gelince böyle yavaşlar gibi oldu, kalpten götürdü. Bir gün set atacak ama ne zaman? 20 jeton da attı. 39 jeton oldu. Holova diye geçtim. Bu arada dikenli kask ne zaman geliyor bu konu hakkında paylaşım yaptım. Kanala göz atabilirsiniz. Aradığınız çoğu şeyi zaten paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Aradığınız şeyin başında sonuna Mexaniki AZE yazarak bulabilirsiniz. Ya da kanala abone olup bildirimleri açarak da haberdar olabilirsiniz. 10 UC'yi buradan Mordoç'a tek atmıştım. Aslında benim Sedan'a ve Uaz'a desenim vardı. Sedan'a Bugatti. İkili Sedan'a. Uaz'da Aston Martin vardı. Toros'u yoktu. Dodge oldu o da. Yani onun haricinde buradan hangi eşya çıkarsa bana artı oluyor.
Onun için ikili aracı deniyorum her zaman. Sonradan şey deneyeceğim. Buradan atarsa Uaz'a geçeceğim. Klasik sandıkta bir dilek tut oluyor, bir change oluyor. Bir garip yani. İki eşya koyup yeniliyorlar. Popülerlik savaşındaki durumuma bakalım. Ben 56 binim. Rakip 4K. Son anda basacağını düşünüyorum. Çünkü profilini incelediğimde pusucu bir tipe benziyor. Umarım savaşı yenerim. Bu arada popülerlik atarak destek olan, popülerlik atmak isteyip de destek olamayan herkese çok teşekkür ederim. Herkesin eline, emeğine sağlık, kesesine bereket. Sol üst kısımda küçük harflerle Meksen 2 yazarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda ID numaram da burada yazıyor. Yakın zamanda kanalın kapak kısımlarında da ID numaralarımı bırakacağım. Aynı zamanda videoların açıklama kısmı ve yorumlar kısmına da ID numaralarımı bırakacağım. Çok kişi ID numaramı bulamıyormuş. Bu arada bilerek oyunun kaynak paketlerini indirmedim. Bir video fikrim var. Bundan dolayı indirmeyi düşünmüyorum. Bundan dolayı da linçleyenler varsa şimdiden bildireyim. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Like atarak destek olun. Aynı zamanda yorum yaparak da görüşlerinizi bildirerek beni mutlu edebilirsiniz. Allah'a emanet olun canlar.